Almanya'nın incisi Witten'de Şanlı Markt'ta yeniden buluştuk. Yasemin Hanım'ın sıcacık sohbetinin eksikliğini hissettiğimizi fark ettik.
Sevgili dinleyenler, Witten'deki Şanlı Markt'ta gelmiş oldum. İlk göz ağrımız. Yani bu marketin adı aslında ailemizin market olmuş oldu. Yengem de buradayken yakalamış olayım dedim. Yengem dedim sana uğramadan olmaz bu iş. Efendim merhabalar.
Merhaba abi, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim, siz?
Çok teşekkür ediyorum. Duyduğuma göre alınmışsın. Sunay abi hep o taraflara gidiyor, rakiplere gidiyor falan diye kulağıma geldi. Ben de ona dayanarak çıktım, yanına gelmiş oldum. Ben seni unutur muyum ya? Burası bizim ilk göz ağrımız.
Aynen, ilk göz ağrımızı unuttun zannetmiştik ama
Öyle şey mi olur ya? Nasılsın, iyi misin? İşlerimiz nasıl?
hamdolsun iyi gidiyor.
Yani güzel bir yenilik de olmuş, güzel dekorlar falan değişmiş, tabelalarımız falan da değişmiş. Çok güzel olmuş. Yoğunluk halen devam ediyor. Zaten burası bizim ailemizin marketi dedik. Yani buraya gelen müşteriler de zaten diyor ki bizim marketimiz olarak benimsemişler. Zaten hep de tanıdık yüzler var. Her gün buradayız hemen hemen diyorlar. Nasıl sağladın sen bu olayı?
Bir şekil sağladık, bir sırrımız var tabii bizim de.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Muhabbetimizle gönülleri şenlendirdikten sonra marketin ziyaretçilerinin arasına karışıyor, mikrofon uzatmaya başlıyoruz.
Böyle aldım, böyle ani yakaladım seni değil mi?
Evet, aynı.
<laughs> Vallahi ya, nasılsın, iyi misin?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasıl?
Nerelisin?
Nevşehir.
Nevşehir'in neresinden?
Kızılhan.
Kızılhan, Kırşehir'e yakın.
Evet.
Nereden bildim ama?
Siz de mi oralısınız?
Ben de moralıyım, benziyor muyum?
Ne bileyim abi, şimdi artık Sivas'ın belli oldu.
He, kurban oldum.
Ha tamam. <laughs> Şimdi belli oldu.
<laughs> Şimdi belli oldu. Nevşehirliyim yani. Evet. Ama oraları çok iyi biliyorum. Nevşehirli değilim de Kırşehir'i, Nevşehir'i, Kayseri'yi, Yozgat'ı. O oraları çok iyi bilirim ben.
Güzel. Ben daha iyi biliyorum.
Ne güzel değil mi?
<laughs>
<laughs> Senden daha iyi biliyorum. Peki burada mı oturuyoruz?
Evet, burada oturuyoruz.
Neler aldık? Bayağı da almışsın maşallah.
Daha başlangıcı.
Daha başlangıcı mı? Daha alırım diyorsun.
Daha başlangıcı. Ya mecbur.
Peki marketimizi beğeniyor muyuz?
İyi, çok şükür, Allah'a şükür. İyi.
Neyini beğeniyor marketin?
Yakında olduğu, uygun olduğunu.
Temiz olduğunu.
Mutlaka şimdi. Yani biraz temizlik zaten hepsinde olması lazım.
Peki. Değil mi?
Evet.
Teşekkür.
Temizlik olmasa olmaz.
Olmaz diyorsun. Peki.
Yani müşteri de olmaz bu kadar.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Maksat muhabbet olsun mu?
Olsun <laughs> abi.
Olsun.
Olsun.
Her şey olsun diyor.
Olsun. Olsun abi.
Zaten anı yakaladım seni. Değil mi?
Aynen aynen. Aynen.
Benim huyum o.
Bilseydim bir de takım elbise giyerdim.
Olur da bir dahaki geldiğimde gelsin. Teşekkür ediyorum.
Oldu abi.
Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Tatlı dili, hoş sohbetiyle bizleri gönülden ağırlayan beyefendiye teşekkürlerimizi sunarak sağlık ve uzun ömür dileklerimizi bırakıyoruz.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükür. Yeni geldim izinden, bir hafta oldu.
Belli zaten Türkiye'nin havası var sende. Şapkadan, paltodan belli yani.
Bir hafta oldu geleli biraz.
Bir hafta mı oldu geleli?
Tam bir hafta İstanbul'dan.
Nereden geldiniz? İstanbul'dan geldiniz.
Gümüşhane'de kaldım 4-3 ay.
Bir ayda İstanbul'da kaldın.
Bir ayda İstanbul'da kaldım. 4 ay üzerine geldim yani.
İyi maşallah ya. Hoş geldin, sefa getirdin.
Öyle her sene böyle gideriz yani.
Kaç yıldan beri Almanya'dasın?
Bunu söylemiyorum ben.
Niye söylemiyorsun? Söyle mübarek.
55.
55 senedir buradasın.
Evet.
Buranın eski halini de biliyorsun.
Biliyorum.
Marketi beğeniyor musun?
Beğeniyorum.
Neyini beğeniyorsun?
Her şeyi de beğeniyorum.
Hoşumuza gidiyor. Gelip alıyoruz işte.
Allah sana uzun ömür versin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Göz Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. Röportajınız için iyi oldu bu. Bak.
Görüntü yönetmenimiz Murat Bey'in hamlesiyle objektife yakaladığımız beyefendiyle Kırşehir'e kucak dolusu sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür.
Yengem kaçtı ama sizi yakaladım.
Öyle oldu biraz.
Sen de kaçıyordun ki bak Murat attı önünü kendi. Yani neredeyse Murat eziyordun mübarek ya.
Aynen öyle oldu.
Varımız yokumuz adam var yani.
Yok ya, o kadar da değil ya, olur mu? Ne demek yani?
Vallahi ya. <laughs> Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
Çok teşekkür ediyorum. Burada mı oturuyorsun?
Ben Herbede'deyim.
10 kilometre.
Kilometre.
Neden burası?
Temiz, güzel, ne bileyim, alıştık, kasabı falan güzel. İstediğin gibi et alabiliyorsun, kestiriyorsun.
Ne güzel.
Yani o yönden tercih ediyoruz.
Peki. Sen şimdi bir de yemeğe gideceksin. Yemek falan pişireceksin herhalde.
Onu da hanım yapar artık.
Yengem yapar. Yengem kaçtı.
Kaçtı ama onu da o yapsın artık.
Onu da o yapsın. Değil mi yani?
Yani <laughs> aynen öyle.
Peki. Nerelisin?
Ben Kırşehir.
Kırşehir. Ya burada bayağı bir Kırşehirli, Nevşehirli mi var?
Evet. Yok, o kadar yok aslında.
Az önce bir kardeşimle konuştum. O da Kırşehirli.
Denk gelmiştir.
Denk mi gelmişti?
<laughs> Aynen.
Peki. Var mı orada kimseler?
Fazla yok. Kırşehir'de var. Annemgil var, babamlar var.
Hadi anneye babaya burada bir şeyler söyle.
Ablalar var. Hepinize selam söylüyorum, öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
İsim neydi?
<laughs> Selahattin.
Selahattin iyi, durumu iyi, alışverişini de yaptı. Bir yaramazlık yok hani. Witten'deyiz, muhabbetimiz devam ediyor.
Aynen.
Markete girip de kasap reyonunu ziyaret etmeden dönmek mümkün mü? Elbette değil. Her zamanki gibi nasibimize düşen muhabbeti de pastırmayı da alıyoruz.
Kasap reyonuna şimdi girmeden olmaz dedim yani. Şimdi diğer marketlerde hep kasap reyonlarına muhabbet ediyoruz.
İyi yapmışsınız. Doğru.
Orada bir tane Kayserili var zaten.
Gladbach'te değil mi?
Ha, o Kayserili hep muhabbetimiz olur zaten.
Evet.
Şimdi ben Witten'e gelmişim de senden muhabbet etmesem küsmez misin bana?
Aynen.
Değil mi?
Haklısın abi.
<laughs> Eyvallah. Nasılsın, iyi misin?
Allah'a şükür abi.
İşlerimiz nasıl?
İşler çok güzel. Yani evet.
Zaten sizden memnunlar. Az önce konuştum. Özellikle kasap reyonundaki çalışan arkadaşlar çok ilgileniyor.
Yani evet.
Etin en güzelini veriyor. Zaten etin en kötüsü olmaz burada. Değil mi?
Yok olmaz.
Müşterinin isteğine göre.
Kesinlikle olmaz. Aynen, aynen öyle. Biz iyisini vereceğiz ki müşteri de gelecek sürekli.
Müşteri. Eyvallah. Nerelisin?
Zonguldak.
Zonguldaklısın.
Evet.
Zonguldak'tan da kasap mı çıkar ya?
<laughs> Çıkar abi, niye çıkmasın?
Öyle mi diyorsun?
Aynen.
Değil mi?
Aynen.
Genelde Sivas'tan Kayseri'den çıkar değil mi Murat?
Yok, Zonguldak'tan çıkar abi. Aşçılar nereden çıkıyor? Mengen'den. Mengen nerede?
Ha, aynen aynen.
Yani.
Bastıra bastıra yani. Senden almaya çalışıyorum zaten.
Evet. Yani.
Zonguldak'tan kasap çıkmaz mı ya? Tabii ki çıkar.
Çıkar, çıkar abi çıkar.
Hem de en iyisi çıkar.
Hayvancılığın olduğu yerden niye kasap çıkmasın?
Doğrudur.
Yani tabii var.
Var mı orada kimseler?
Zonguldak akrabalarım hep orada.
Kimler var?
Anne baba orada.
Orada mı? Zonguldak'ın neresinden?
Hepsi. Beycuma.
Beycumalısın. Gittik mi oraya Murat? Gitmiştik biz oraya.
Hapishanenin olduğu yer.
Ha, doğrudur.
Aha.
Niye hapishaneye hatırlattın mübarek ya?
<laughs> Orayı şimdi şöyle diyeyim.
Sanki oradan kaçmış gibisin ha.
Hapishane olmasa hatırlanacak bir yer değil aslında. Çok küçük bir belde olduğu için.
Öyle mi diyorsun?
Yani içeride kalıyor o yüzden.
Anladım. Peki oradan bak, buradan akrabalarına, oradakilerine bir şeyler söyle.
Vallahi akrabalarıma, eş dost, arkadaşlarımın hepsine bol bol selam olsun Almanya'dan. Yani bol olsun.
Buradayım ben. Sen mi kasapsın Kayserili mi acaba?
Abi iyisi kötüsü yok.
Vallahi.
Herkes yani
Bak Kayserili bize pastırma ikram ediyordu. Sen ne ikram edeceksin?
ederiz pastırma ikram.
Kes bakayım nasıl kesiyorsun pastırmayı.
Keselim.
Mustafa sadece pastırmayı ikram eden sen değilsin. Kurban oldum. Bak Zonguldaklı'da İkram etmiş oldu sağ olsun. Yani her şubeye gittiğimiz zaman kasaplarla muhabbet ediyoruz. Abi pastırma yedileri Mustafa ikram ettiyse ben de ikram etmeden geçmeyeceğim dedi.
Şimdi o der ben Kayseriliyim der.
Değil mi?
Benim ayrıcalığım farklıdır.
Öyle mi der?
Ya öyle der.
Doğru diyorsun. Bütün kasaplar, bütün kardeşlerimiz aynıdır. Ama Murat ben bir tanesini yiyeyim. Gel bir tanesini de sana vereyim kardeş. Ha, öyle ha bak getirdi kardeşim sağ ol. İsmi neydi sen?
Halit.
Halit ver bakayım kurban oldum. Murat'a ver. Onun enerjiye ihtiyacı var. Adam ayakta duramıyor ya.
Durur durur. Niye durmaz?
Duruyor değil mi? Peki teşekkür ediyorum.
Bir şey değil abicim.
Maksat muhabbet olsun mu?
Evet olsun abi.
Şimdi ben kardeşimle muhabbet ettim de Urfalı kardeşim de böyle köşeden bakıp bakıp gülüyor. Dedim sen nerelisin? Urfalıyım dedi. Urfa'nın neresindensin?
Urfa Bozova.
Kaç yıldan beri bu işi yapıyorsun?
12 sene falan oldu.
Kasaplık yapıyorsun.
Aynen.
Senin sesin de güzeldir şimdi.
Yok valla sesim fazla güzel değil ya.
Vallahi nasıl Urfalısın sen?
Vallahi. Vallahi bile her Urfalı'nın sesi güzel olacak diye bir şey yok.
Genelde öyle oluyor yani.
O değil ya.
Değil mi?
He.
Genelde sizinkiler lahmacun yapar. Sen kasap olmuşsun.
<laughs> Yok ya bizde de kasap çok. Dayım da kasap var var.
Urfa'da. Sadece dayınla sen varsın. Başka kimse yokmuş.
Var var.
Var mı?
Var.
Peki çok teşekkür ediyorum.
Ne?
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Var mı Urfa'da kimseler?
Var ya çok insan var.
Evet siz ya.
Herkese selam olsun diye.
Çok insan var yani. Urfa'da olmaz mı ya? Peki teşekkür ediyorum.
Doğru. Hayırlı olsun abi.
Maksat muhabbet olsun mu?
Ailemizin marketi, ben de ailenin bir üyesiyim diyen hanımefendiyle keyifli bir sohbete daldık.
Nasılsınız?
Çok şükür.
Tam kaçıyordun ki yakaladım seni.
Evet, yakalandım. <chuckles>
Vallahi. Erzincan tulum peyniri dedim vallahi dedim bizden birisi geliyor dedim.
Evet.
Tulum peyniri mi alacaktın? Seviyorsun tulum peyniri.
Evet.
Nerelisin?
Artvin.
Artvinli ne anlar tulum peynirinden?
Aa, olur mu? Biz köy peynirini yeriz.
Değil mi?
Tabii canım.
Siz baldan iyi anlarsınız.
Bal da anlarız.
Artvin'in balı güzeldir.
Peyniri de meşhur.
Peynir de güzeldir.
Evet.
Murat da Artvinli bak.
Artvinli mi?
Benziyor mu?
Yok.
Benzemiyor.
<chuckles>
Bir Artvinli oluyor, bir Sakaryalı oluyor. Nereli olduğu belli değil yani. <laughs> Peki nasılsınız, iyi misiniz?
Evet. Çok şükür.
Her zaman geliyor muyuz marketimize?
Ben burada oturuyorum zaten.
Burada mı oturuyorsun? Onunla her zaman buradayım diyor.
Evet. iki ev ileride oturuyorum.
Bak. Sen geçen de başka yerde gördün.
Yok yok.
Doğru diyor. Peki neden burası?
Neden burası? Hem evime yakın hem taze. Yani bir şikayetim yok.
Ailemizin marketi oldu zaten.
Aynen öyle. Eski çalışanıyım bir de buranın.
Aynen öyle oldu. Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Peki.
Burada çalıştım.
Çok teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Veda vakti yaklaşırken biz Ayşe Hanım'ın hoş sohbetinden nasibimize düşeni almadan gitmiyoruz.
Ayşe abla ne arıyorsun?
Ne öreyim, sen ne örüyorsun? Ben Kahramanmaraşlıyım.
Ayşe abla nereliydin sen? Kahramanmaraş.
Evet.
Onların şivesi öyle miydi ya?
Norecin diyorlar onlar genellikle.
Ha, Nuri'cim.
Norecin.
Müşteriler senden çok memnun abla.
Vallahi mı?
Vallahi.
Vallahi.
Konuşuyoruz özellikle. Hep Ayşe abla, Ayşe abla diyorlar.
Şu gözlüğümü çıkarayım. Çok moruk gibi duruyorum ya.
Yok ablam vallahi sen gençlere taş çıkartırsın ya. İşte nasıl?
İşler iyi Allah'a şükürler.
Bir yaramazlık yok inşallah.
Yok çok şükür. Gayet iyi.
Müşterilerine neler söylemek istersin?
Müşterilerimi çok seviyorum gerçekten.
Peki teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sunay Aydın'la Maksat Muhabbet devam ediyor.